Adem'in bana verdiği kadroyu kuruyorum dostlar. Bu videoya şöyle güzel de bir like atarsanız çok mutlu olurum. O zaman başlayalım. Şimdi dedim ki kırmızılar ana, maviler yedek demişim. Diziliş tarafı açık. Adam bana diziliş çok önemli değil. Şu kadroda verdiklerini yap. Şimdi dostlar kırmızı hemen şöyle filtre dedik. Pozisyon dedik. Santrafor dedik arkadaşlar. Santrafor bir dakika. Santrafor GF, bir de GF'de yedeğimiz var. Şöyle ulan insan Burak Yılmaz'ı seçer ya. İnsan Burak Yılmaz'ı seçer. Şöyle dostlar Batı attık. Yedeğe de dostlar Raul'ü yolluyoruz. Evet dostlar sağ açık sol açık seç demiştim. Bunalım. Ha, hem sağ açık hem sol açık yedeği seçmiş. Çok güzel. Ama arkadaşlar yani çok şey seçmiş. Benim ana kadroya yakın seçmiş. Sol açığa da Neymar'ı atalım. Evet dostlar sağ açık yedeğimiz Zıpır Puşt. Sol açık yedeğimiz. Sol açık yedeği çok daha iyi değilmiş. Evet dostlar bu kadroyla klasman gireceğiz. Klasman 3'le maç atacağız. Bakalım ne olacak. Ben kart mart silemem dostlar. Zaten kardım az. Hiç kart silemem. Oğlum bu o seçmemiş mi? Ha seçmiş. Tamam. Yanlış oldu. Bir dakika. Dosa gidelim. Şuna şu arkadaşlar neydi ya adamın adını ben de unuttum. Ona demiş ki dost koyalım bir dakika. Ona demiş ki arkadaşlar ne demiş biliyor musun? Rafa Silva demiş. Rafa Silva dostla niye oynasın? O olsa kimi seçmişti bu? Hemen bakıyoruz. Ronaldinho seçmiş. Ronaldinho'nun da bu kartını severim. Guti'yi seçmiş ama dostlar Guti'yi şurada bir göbek boşluğu var. Göbek boşluğu yerine Guti'yi koyabilirim. Oo dostlar. Şimdi bu seçilmemiş ama bunu koymak zorundayım. Kimi koyuyorum biliyor musunuz? Yves Bissouma. Göbekte oynasın bu adam. Şimdi ofansif orta saha yedeğimiz. Şimdi dos yedeğimiz. Ofansif orta saha yedeği olarak Guti seçmiş. Guti seçmiş. Guti değil mi lan bu? Kim bu? Guti'ymiş. Şöyle bir çekeyim 2 dakika. Stoper yedeği. Kimleri seçmiş stoper? Ya adama dedim ki 2 stoper seç dedim. Yedek 4 tane yedek seç. Yedeği kafana göre dedim. Salak ya.
Neyse, stoper. Abi Van Buyten'le Tony Adams ne alaka ya? Allah belanı vermeye. Evet dostlar, kaç yedek oldu? 5 yedek oldu. Bir tane de stoper yedeği alalım, tamam. Stoper yedeği. Abi stoper yedeği olarak ben buraya bir Rüdiger babayı çekerim ya. Rüdiger babayı çekerim. Evet. Sıfırla dedik. Pozisyon dedik. Sağ bek, sol bek. Sağ bekle sol bek kaldı. Sağ bek, sol bek kimi seçmiş? Dur. Yukarıda herhalde, bir dakika. Sağ bek, sol bek, sağ bek, sol bek. Bir dakika, sağ bek, sol bekte yedek var mı? Varmış. O zaman sağ bek şöyle Thuram'a attık. Sol bek. Sol bek nerede lan? Ben de seçmiş. Tamamdır. Attık hocam. Sağ bek yedek olarak seçmiş bunu. Arkadaşlar Bissouma'yı atalım o zaman. Dur. Evet. Seçilmeyenleri atalım arkadaşlar o zaman. Bu adam Dosa oynuyor değil mi? Şöyle geç. Sen Dosa geç. Tamam. Tamamdır. Bir dakika. Kaleci yedeği kim var? Kaleci kale olarak kim seçmiş? Yedek seçmiş bir dakika. Ya abi. Abi. Adama söylediğimin hiçbirini yapmamış. Oliver Kaan'ı kaleye koyalım. Yedeği kimmiş bunun? Şu arkadaşımız. Onu da attık şöyle. 2888 kolektif gücümüz oldu arkadaşlar. Filtre sıfırla dedik. Bitti dedik. Arkadaşlar sıralı <clears throat> genel derece. Genel derece. Bunları dostlar şey artsın diye koyuyorum. Bunları kullanmayacağım. Bunlar kullanılmayacak. Bunlar şey artsın diye koyuyorum. Kaç oldu bu arada? 3017. Oğlum bunlar zaten herhangi bir artış yaptırtmayacak. Bunları kullanmayacağız. Dostlar. 3144 oldu. Van Nistelrooy'u da koyarsam bayağı 70'e falan, 3206'ya çıktı. Yani güzel bir kadrom kurmuş. Evet, zaten benim az kadroya da yakın. Ne demiş? Kırmızılar ana kadroya. Maviler yedek. Foto gelir geliyor. Zıpır pışt sağ açık yedek. Sanırım Rafa 95'lik. Ha. Şu adama Rafa diyor ya. Şu adama ne bu? Neydi bunun adı? Ruben Neves. Neves'e Rafa diyor ya. O 95 defans orta saha yedek. Stoperler mavi çembere aldığım yedek. Mavi çembere aldığım sol açık yedek. Tamam. Kırmızılar kadroya 9 tane var. Diğer ikisini sen koy.
Şimdi dostlar bunun verdikleri harici ben bir şey oynatmayacağım. İnşallah güzel bir video çıkar. Şöyle bakıyorum şunun verdiklerinden de. Abi. Şimdi bir dakika. Şurayı kapatabiliriz artık. Bireysel talimat da veremiyoruz. Çok güzel. En sevdiğim bağlantı oyunu diyelim. Bağlantı oyunu. Orkestra şefi yok ya. Ya şu adam orkestra şefi. Şunu seçmemiş. Sen nesin dayı? Yaratıcı oyun kurucu. Sen hadi sen Oo tamam. Sen göbeğe geç. Tamamdır arkadaşlar. Bağlantı oyunumuzu yapalım. O zaman dostlar arkanıza yaslanın. Harika maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Hemen gidiyoruz. Adem'in yaptığı kadronun çok teşekkür ediyorum. Çok kolektif gücü fazla olan bir kadro. Al. Abi. Momentumun dibine vuracak bu maç ya. Momentumun dibine vuracak ya. Bakalım bir aşağı bakan var mı? Şuradan sonrasını oynayamıyoruz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi Robert Lewandowski ilk baş. Lewandowski nereden çıktı oğlum? Adamın kadroya bakalım. Abi tam momentum kadrosu. Tam. Bak tam momentum kadrosu. Abi bu kadar belli etme lan. Potum kadrosu. Adam biraz geliştirmiş sadece. Başka bir değişiklik yok. Allah'ım Adem Allah belanı vermeyin ya. Ama bende de suç var, ben adama klasman oynayacağım diye bir şey yazmadım. Neyse dostlar şöyle bir bakıyoruz. Aslında Messi yerine Lamine Yamal ilk 11'i başlatabiliriz. Zıpır puşt Yamal. Bakalım şöyle bir Guti var, başlasak. Ronaldinho'nun yerine. Ronaldinho'yu ikinci yarı sol açıktan sokalım. Ya da bilmiyorum. Bakarız dostlar. Vallahi Adem tam böyle var ya, momentum yapılması istenen bir kadro koymuşsun. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle bak bir daha bakacağım. Ona göre bireysel talimat verelim. Orta kafam ne değişik bir şey oynuyor oğlum. Defansif. Beklere defansif verelim. Kim var bizim? Turam zaten defansif bek. Carlos ileri ileri gitme koçum. Batı'ya çakılı kalma verelim. Gelmesin herif. Sonra bir derin çizgi vermek zorundayım arkadaşlar. Neves sen gel lan. Şimdi oradan şey yaptık ya. Adam markajı. Yok sıkı markaj. Kime biliyor musunuz? Gonçalo Ramos. Ramos'a sıkı markaj çekin baba. Geçirtmeyin. Evet rakibimiz hazırlığını vermiş. Evet dostlar maça başlıyoruz. İnşallah yeneriz.
Şimdi dostlar ben de 6 maç falan yaptım. 2 beraberlik, 2 galibiyet, 2 de mağlubiyet ver. Çok da yukarıda değilim. O da sıkıntı yani. Biraz daha böyle az da kalitesi düşük olan bir takım kursaydı daha iyi olurdu. Ama şimdi o da benim böyle bir maç yapacağımı bence bilmiyordu.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Normal maç yapacağımı sanıyordu. Bakacağız.
Besiktas against Barcelona.
İnşallah yeneceğiz. Evet dostlar. Of. Ya Allah ya Bismillah diyoruz ve buradan çıkış yok. Stadyumumuzda maça başlıyoruz. Şöyle. Bati ananı satayım ilk dakika ya. Daha yeni başladık. Turam. Yamal. Oo, adam defansa çekti. Böyle bir şey olamaz. Daha yeni başladık. Manyak herif. Daha yeni başladık. Sakin ol. Oo. Aldın Bati'yi. Verdin. Neymar. Aldın aradan. Allah belanı vermesin. Şöyle geri döneceğiz. Şöyle hocam. Oha. Of, biraz kasma var. Biraz kasma var. Az internet çekmiyor dostlar. Bir de bir taraftan video açık ya. Azıcık, çok az bir kasma var. Çok az. Adam güzel döndü. Mbeumo. Aha. Oğlum ayağını koysana, sen ne yapıyorsun? Abi Mbeumo ya. Aldın mı? Allah belanı. Allah belanızı vermesin. Salak. Kel kafanı. Carlos ne yapıyorsun? Carlos ne yapıyorsun ya? Mal mısın oğlum? Tutacaksın topu niye şey yapıyorsun? Vurdurma, vurdurma, vurdurma. Vurdurma, bak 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 bak. Bak bak bak. Dönen topu tamamlayacaklar. Aha aha aha, nane yedik. Helal lan. Ruben Neves vur lan. Aferin lan sana. Arkadaşlar şimdi bak 3 gündür falan giriyorum. 3 gündür aynı şey var. Bir açık bulmuşlar. Herkes onu deniyor arkadaşlar. Vuruyorlar. Kaleciden seken topu tamamlıyorlar. 3 gündür aynı şey. Bir açık bulmuşlar. Herkes aynı şeyi deniyor. Herkes herkes. Az şey olur. Oğlum tönere verdin ya. Allah belanı vermeye Yamal. Ben sana ona mı ver dedim. Geri zekalı. Haydi Hint kumaşı. Bulunmaz Hint kumaşı. Lilian Thuram arkadaşlar. <laughs> Geçirme. Geçirme işte o adamı. Geçirme. Helalsin lan Van Buyten. Van Buyten'i seviyorum ya. Boyu da uzun. <laughs> Yok edici. <laughs> Carlos'tan da felaket. Ne? Ha nasıl?
Abi çok saçma. Abi şu kasmasa var ya. Çok güzel bir oyun döner burada ama. Biraz kasıyor, çok az, çok az, çok az. Abi geçirtme onu, geçirtme. Helalsin Van Buyten. Helalsin Van Buyten. Helal. Neymar tek de vereceksin işte pası. Neyi bekliyorsun ya? Ver Lilian. Oo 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 oo. Silvestre pusuda yatıyor ya. Pusuda yatıyor ya. Doku, Foden. Helalsin. Attın hocam. Tiki takayla geleceğiz. Allah belanı vermeye. Aha. Aha. Helalsin Xabi. Attın hocam. İndir ona, indir. İndir onu da indir. Helal. El ananı arvadını. Ya bizim toplar niye gitmiyor ya? Aldın. Helal. Verdin hocam. Guti. Bati. Hadi Bati. Hadi Bati. Vur Bati. Allah belanı ver. Vur lan. Vur lan. Oho. Gol attık arkadaşlar. 1-0. Dur, dur lan. Gol sevinci yapmayalım. 1-0. 1-0 öndeyiz. Oğlum var ya Bati. Atamasaydım var ya silerdim o biçim ha. O biçim. Dayı sen niye defansla top çeviriyorsun? Niye defansif oynuyor ki bu adam şimdi yani?
There will be 1 minute added time.
Maçın en başından defansif oynamaya başladı. Ama çok... Bu var ya şimdi gol atarsa var ya bir söverim. Al lan helalsin lan. Ah maç bitti. İlk yer bitti. Ben ne maçı? Arkadaşlar stadyumun adını çaktınız mı? Stadyumun adını çaktınız mı? Buradan çıkış yok. Buradan çıkış yok kardeşim. Şöyle bir bakalım. Evet dediğimiz gibi dostlar.
Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station.
Sen nesin lan? Neyse. Sahte koşucu. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu Raul'ü daha hiç oynatmadım. Deneme amaçlı Raul oynatacağım. Bir de Ronaldinho babayı oyuna sokacağım. Ronaldinho Reis. Çok seviyorum bu kartı dostlar. Çok harika.
Substitution for Besiktas, number 9, Batistuta.
Favori kartım zaten. 80 numarasıyla
Number 4, Guti. Coming on the field, number 7, Raul.
oyuna giren isim. Oğlum herife bir şey oldu lan. Herif prime açtı lan.
Number 8, Ronaldinho.
Allah. Offside, offside, offside. Oho! Offside olmasa bile. Abi kalede Panter'im var, kaptanım var. Oliver Kahn'ım var. Kalede kaplanım var. Kaptanım kaplanım var. Ortayı değerlendiremez. Uzun boylu defansçılarımız maşallah. Şimdi dostlar ben bu hesap değiştirdim. Benim öteki hesapta Tah vardı. Tah'ı çok seviyordum. Adamda hem hava bariyeri vardı, tamam mı? Hem şey vardı. Havadan hiçbir topu kaptırmıyordu. Çok güzeldi. Ama dostlar değiştirdik yani.
Ya şimdi adama gel de sövme. Nereye orta açıyorsun abi? Şu dölün önüne durak ya. Mbeumo. Yani bunun kartları da bağlı mı ne arkadaşlar? Çok iyi. Oo, Van Dijk, Van Dijk gelmiş. Hayırdır baba? Hayırdır. Sahte koşu yapıyor bu niye? Aç ortayı. Al. Vurdurtmayız. Pas verecek. Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar gördünüz mü? Momentum bu işte ya. Abi iki kişi bak bak. İki kişi. Birbirine dalıyorlar ya bizim adamlar. Momentum bu işte arkadaşlar. Momentum ya. Bu tam şerefsiz adam ya. İlk önce öne çekiyor sonra geri çekiyor ya. Ananı Oğlum <laughs> o nasıl oldu lan? O Silvestre nasıl kafa vuruyor oğlum? Adamın boyu kaç? Adam boyu kaç ya? Arkadaşlar ben gay bir insan olmadığım için 1-0 önde olsam bile hayatta defansa çek. Hadi hadi Raul Allah belanı vermeye koşsana. Arr. Anam. Alırsın oğlum. Alırsın demedik mi? Şaşkın sana. Allah be. Raul be. Haydi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya zıpır puştu. Helal. Neymar attı. 2-0. Harikasınız lan. Harikasınız lan. Helal lan Neymar. Ve adam bıraktı büyük ihtimalle. Bıraktın mı? Bırakırsa video bitiririm ya. <laughs> Abi 2-0 olmuş. Bırak bırak git ya. Bırak git. Ne diyor? Bırak gideceksin. Şöyle Belletti'yi de soktum dostlar. Belletti'yi de koydum oyuna. Evet arkadaşlar. 2-0 yaptık. Çok mutluyuz. Dayı bırakıp gitme bak. Adam gibi oyna.
Substitution for Besiktas.
Defansa çeksem mi bir düşünüyorum arkadaşlar.
Number 18, Kemal.
60. dakika 2-0 öndeyiz. Comeback yemek istemeyiz.
Number 21, Ruben Neves.
Oğlum bu ofansife çekti ya.
Coming on the field, number 10, Messi.
Şimdi var ya net kanatlardan oynayacak, bir şey söyleyeyim mi? Aha başladı.
Number 3, Belletti. Substitution.
Abi 2 dakika desin be. 2 dakika desin be. Oğlum kanatlardan oynayacak ya. En iyisi dostlar. <clears throat> Oyun durursa kanatlar verelim. Kanatlardan oynatmayalım. Orta kafa gibi bir şey oynuyor bu şu anda. Ama kafacı adam yok orada da işte o sıkıntı orada.
Aptal. Öyle pas mı atılır? Allah Allah ya. Koş, koştun, koştun. Oğlum nasıl atayım ya? Oo! Hoca! Kör gözünü sikeyim. Anamına koyayım. Senden çıktı lan oç adam ol. Vur lan ileri. Vur lan, indir ana. İndir. Basit. İndir lan. Allah belanı vermesin. Adam ya pas yaparken hata yapmıyor ya. Pas yaparken hata yapmıyor. Çok sıkıntı. Pas yaparken hata yapması lazım. Biz nasıl gol atalım? Messi koş lan. Messi koş lan. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum çok çok güzel kaçtı araya ha. Vallahi güzel kaçtı. Helal olsun arkadaşlar. Maç şey durduğunda vereceğim dedim ya, vermeme gerek yok. 6 pasa geçin beyler. Bu adam kaç kullanıyor ya? 95 kullanıyor. Messi daha iyi kullanmıyor mu ya? Messi 90, Messi kullansın abi, 99 kullanıyor herif. Kaleye vurayım mı lan? Harbi oğlum kaleye deneyeceğim. Bakalım belki olur. Çok zor, çok zor. Olmadı. Biraz keşke şu tarafa. Oğlum kalede şey var. Vicario. Hangi kart acaba bu ya? O geçen gün Potu olarak geldi oysa o kartı güzel. Kartı güzel arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bak. Adam pasta hiç hata yapmıyor. Hiç sıfır. Sıfır. Adam pası tak yerini buluyor. Çalım atmaya çalışıyor niyeyse. Ama bak pasında hata yok adamın. Bak gördün mü? Anam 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 anam. Ne yapıyorsun Carlos? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sıçtın batırdın. Helal. Koş aradan.
Added minutes has been indicated.
Lan tut. Oğlum ne yapıyorsun? Ayağınla topu ver. Allah belanı verme ya. Tamam 3 dakikada comeback atamaz bu adam bize. Bu adam bize 3 dakikada bak. Abi pası çok güzel. Çok güzel yer buluyor. Abi bu maç kazanıyoruz. Bu maçı alıyoruz. Ama o çıktı. Lan! Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ay belanı vermesin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aha aha aha. Evet dostlar, ADEMİN bize kurmuş olduğu kadroyla kazandık. Görmüş olduğunuz gibi Capello çok mutlu. Evet dostlar, sizleri öpüyorum. Hepinize görüşürüz.